Değerli izleyenler, şekilde verilen uzunluk ve açı bilgilerinden bilinmeyen açıyı saymaya çalışacağız. BM doğru parçası ile NC doğru parçaları eş verilmiş. Eş uzunlukları ben harflendirmek istiyorum. AMN dik üçgenin hipotenüsün orta noktasında T diyecek olursak burada çizdiğimiz kenar ortay sayesinde yine ikizkenar üçgenler kurabiliriz, görebiliriz. Hipotenüsü 2 ile orantılı olacak şekilde 2M almış olsaydık şuralar M birim olacaktır. Peki şimdi de yine açıları çalışabilmek için ABC üçgenini 30 60 90 üçgenine tamamlar isek şöyle taslak bir çizimle burada 30 60 90 üçgeni kurabiliriz. Bu 30 60 90 üçgeninde artık hipotenüsün orta noktası yine T olmuştur. Biz yine hipotenüse ait kenarortay çizmemiz halinde özel üçgenleri görmek zor olmayacaktır. Peki 15 ve 30'un toplamı artık A'nın dışına yazıldığında burası 45 derece olmuştur. AKC üçgeninin taban açıları 45 derece olan ikizkenar üçgen olmuştur. Eş kenarları sembolize etmeye çalışıyorum. Peki bu sayede KT uzunluğu da hipotenüsün 1 bölü katı olduğundan dolayı KTC üçgeni artık eşkenar üçgen olmuştur. Çünkü şurada taban açısını 60 görüyoruz. Açı dağılımına girmemiz halinde X'i okumak zor olmayacaktır. Bu sayede ATK üçgeni artık tepe açısı 30 derece olan işte bir ikizkenar üçgen olmuştur. ATK üçgeninde açı dağılımına girdiğimizde artık taban açılar 75 derece olmuştur. Bu kez de ABM üçgeninde çalışacak olursak iki iç açının toplamı bilinmeyen ve 30'un toplamı şuraya yazıldığında burası x artı 30 olacaktır. ATM üçgeni ikizkenar üçgen olduğundan dolayı burada düşen açı miktarı x artı 30 olmuştur. Normal şartlarda klasik açı bilgilerinden iki parantezinde x artı 30 dış bölgedeki 135'i verdiğinden dolayı buradan x açısını 37,5 derece olarak bulmuş oluruz. Kolay, temel bilgilerle çözülen bir soruydu.